18 Ocak 2026'da Oğlak Burcu'nda bir yeni ay var. 2026'nın ilk yeni ayının Oğlak Burcu'nda olması bence gerçekten hayatımıza 2026'ya sağlam bir temel atma açısından çok güzel yenilikler getirebilir. Önemli olan bunu düzgün bir şekilde kullanmak. Peki bunu nasıl kullanabiliriz? Nasıl etkiler getiriyor bu yeni ay? Bu yeni ay gerçekten bir temel yeni ayı. Bu yüzden işte manidar 2026'nın da böyle Oğlak Burcu'nda bu yeni ayla başlaması. Bu yeni ay haritasında gördüğünüz gibi ekranda yükselen Başak, yani gökyüzü bu yeni ayda hayal değil, düzen, sezgi değil, sistem, niyet değil, uygulama istiyor. Bu yüzden ne istiyorum sorusundan çok aslında bunun altını nasıl dolduracaksın diye sormalısınız kendinize bu yeni ayda. Hayatınızın zemini yeniden döşeniyor aslında bu yeni ayda. Bunu unutmayın. Bunun yanında özellikle 4. evdeki oğlak vurgusu daha çok duygudan çok iskele de istiyor. Yani kendi iç dünyanızın düzeni, ev düzeniniz, belki evle ilgili, aile büyükleriyle ilgili sorumluluklar, mülk, toprak, kiralama, kontrat, bu gibi konular çok önem kazanacak bu yeni ayda. Özellikle iç dünyanızda ben neye yaslanınca sakinleşiyorum sorusunun cevabını da somutlaştırmak isteyebilirsiniz bu yeni ayda. Bu yeni ay heves değil kalıcılık üretiyor. Küçük başlayan belki de bir düzen değişikliği hayatınızda yılın geri kalanında hayatınızın standartlarını belirleyebilir, unutmayın. Bu yüzden özellikle bir duygu dalgası gibi değil de bir proje teslimi gibi ele alın bugünlerde olan şeyleri. Dağınık olan şeyleri ayıklayın, eksik parçaları tamamlayın, sistem kurun. Yani bu yeni ay şöyle söylüyor: önce düzelt sonra büyüt. Ve özellikle burada yapı değişimlerini de vurguluyor, yapı değişikliklerini. İçsel olarak dediğim gibi dayandığınız duvarları yeniden kurmak ön plana çıkıyor. Bu yeni ay şunu söylüyor kesinlikle: güçlü görünmek değil sağlam, yani güçlü görünmek evet önemli ama sağlam durmak da önemli diyor. Bu yeni ayda Merkür ile Mars da Oğlak'ta yine ve 4. evde. Bu yüzden alınacak kararlar, yapılan planlar kesinlikle gelecek ayları şekillendirir. Ama burada yani Merkür burada plan yapıyor, Mars burada uyguluyor ve bu soğukkanlı bir kararlılıkla oluyor Oğlak gibi. Buradaki enerji tartışalım demiyor, nasıl çözeriz diyor ve sağlam sistemli bir yapı istiyor hayatlarımızda. Yine bunu unutmamak gerekiyor. 7. evde bir Satürn var bu yeni ayda.
Bu yüzden bu çok önemli ilişkiler açısından, ortaklıklar açısından, ikili ilişkiler açısından, yani muhatap olduğumuz kişilerle olan ilişkilerde netleşmek, ciddileşmek, sertleşmeden olgunlaşmak önemli. Yani empatiyle sınır koymak mümkündür diyor bu yeni ay yine ilişkiler açısından. Yani bu yeni ayda ilişkiler ya güçlenir ya da gerçekten sessizce tanımı değişir, ilişkilerin değiştirmek gerekiyor. Bunun yanında Uranüs'ün aslında güzel bir açısı var bu yeni aya. Yani bu yüzden inançlarımızı böyle aslında çok radikal bir kopuşla değil, seve seve gerçekten değiştirmenin de mümkün olduğunu gösterecek. İnançlarımızı, hayata bakış açımızı, gelecek planlarımızı sessiz ama kalıcı bir şekilde, kalıcı bir uyanışla değiştirmemizi de mümkün olduğunu gösteriyor bu yeni ay. Ve bu yeni ayın yine çarpıcı bir etkisi daha var. Venüs Kova burcuna geçecek tam yeni aydan bir gün önce civarından o günlerde ve 5. evdeki Plüto kavuşumu, yani Plüto ile kavuşuma gidiyor. Şimdi bu da özellikle şunu söylüyor. Kova temasıyla birlikte Plüto burada şunu soruyor. Yani bu hayatındaki bu şeyi gerçekten istiyor musun yoksa alışkanlık mı? Özellikle yüzeysel olmaktan çıkmamız gerekiyor. Sevdiğimiz şeyler konusunda, her şey, hayattan aldığımız keyif konusunda ve kova vurgusuyla da şöyle, yani özgür olmadığım yerde kalmam diye cevap vereceğiz muhtemelen. Bu yüzden sevdiğiniz şeylere yine keyif aldığınız şeyleri gözden geçirmek ve yani ya o konularda gerçekten sağlam adımlar atmak ya da tamamen anlamsız geldiğini düşünüp geri plana atıp artık onlarla vedalaşmak da gerekiyor diyebilirim. O yüzden yani bu yeni ay ne istiyor? Kısaca toparlarsak hayatınızın temelini güçlendirmeyi istiyor. İlişkilerde net ama vicdanlı olmayı da istiyor. Ve özellikle düzen kurmayı istiyor. Düzen kurmanızı istiyor. Çünkü bu yeni ayda yapacağınız planlar, kuracağınız sistemler yılın geri kalanında sağlam bir temel oluşturmanız açısından önemli hale geliyor. Keyif aldığınız şeyleri de ciddiye almanızı da söylüyor artık bu yeni ay ve 2026'ya sağlam bir iç yapıyla girmeyi de söylüyor. Bu yeni ayda niyetlerinizi ciddiye alın, niyet tutun. Çünkü yani bu yeni ayda istediğiniz şeyler önemli, evet. Taşıyabildiğiniz şeyleri büyütür bu yeni ay. Bu yüzden taşıyamadığınız yükleri fark edin ve artık onlarla da vedalaşın. Yani seni anlıyorum ama buna rağmen sınırı net koyuyorum. Yani bu yeni ay iç dünyanızın temelini kurarken, yaşadığınız yerin temelini kurarken, hayatlarınızın temelini kurarken aynı anda dünyaya açılan pencereleri de büyütüyor. Keyif aldığınız yerde saklanmayın, orada dönüşüm var diyor.
Bu yüzden düzen, temizlik, evet bunlar önemli ama sistem, depolama, bütçe, görev paylaşımı, bunlar da önemli diyor. Yani ilişkilerde netlik önemli diyor. Yani beklenti, sınır, sorumluluk, bu dengeyi iyi kurmanız gerekiyor artık bu yılın başında diyor. Ve özellikle yani yaratıcılık, keyif aldığınız şeyler dediğim gibi, belki ve ilişkiler, belki özellikle ilişkiler, bu konularda yani yeni bir format denemeniz gerekiyor belki de diyor. Dilinizi yumuşatmanız gerekiyor. Bunu da öğretiyor bu yeni ay. Yani kırıcı değil yapıcı, özellikle buradaki bu Mars-Merkür Oğlak kavuşumunun kırıcı değil de yapıcı kullanımının anahtarı bu. Dilinizi yumuşatın ama kararınızı sert tutun. Bu yeni ayın özeti bu şekilde. Burçlara göre etkilerini bir sonraki videolarda izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.